Arkadaşlar merhabalar. Kredim Benim olarak tekrar karşınızdayız. Piyasada bu işi bilmeden oturup internet üzerinden başvuru yapanlara lütfen kaleye almayınız. Ofislerinize gidiyorsunuz, şubelerine gidiyorsunuz. Şubeleri olduğunu iddia eden kişilerin oturduğu kişiler internetten hesap açarak sizlere bilgisayardan veya cep telefonundan başvurular yapıyorlar. Sizlere yanıltıcı reklam veriyorlar, yanıltıcı bilgi veriyorlar. Yok şubelerim var on beş ilde, on altı ilde. İyi de o illerdeki verdiğiniz şubelerdeki çalışan kişiler eski bankacı mı? Veya mesleki eğitim belgesi var mı? Bankacılık deneyimi var mı? Hayır. Arkadaşlar atıp tutuyorlar, yalan söyleyip sizleri çağırıyorlar. Ayrıyeten çoluk çocuğa bu işleri vermeyin. Ya da yanlarınıza geliyoruz, o illerden bunları yapıyoruz diyenler, bunların hepsini de oturup internetten yapıyorlar. Bizler ve biz Kredim Benim olarak, eski bankacı olarak, on yıllık bankacı ve yirmi yıldır bu işi yapan kişi olarak sadece ihtiyaç kredisi bakmıyoruz. Konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredi, emekliye kredi, borç kapatmalı kredi, esnafa kredi, şahıs vergi levhalı olanlara kredi ve ihtiyaç kredisi ve yüksek toplamalı, yüksek puan olanlara yüksek krediler almaya çalışıyoruz. Hepsini banka ve bankacılarla çalışıyoruz. Resmi, belgeli. Oturup internetten hesap açmıyor, cep telefonunuzu alarak bilgisayardan başvuru yapmıyoruz. Kredilerinizi onaylatıyoruz, çağırıyoruz, kullandırtıyoruz. Yani sonradan öğrenmedik, oturup internetten başvuru yapmıyoruz, şube vermiyoruz, franchise yapmıyoruz, yurt dışından kredi gibi saçmalıklara girmiyoruz. Lütfen piyasadaki çoluk çocuğa evrak vermeyin. Ayrıyetten Sky Limit, Plus Limit gibi limitleri veren bankalarda şu an seçerek kredi veriyor. Kredi kapatma hiçbir zaman olmaz. Seçerek veriyor. Yani puanınız iyi olsa da kurumsal iş yeri olmasını istiyor. Borçlanmanızın az olmasını istiyor. Başvurularınızın olmasını istemiyor. Yeni limitler, yeni kredi kartları alınmasını istemiyor. Çok aşırı limitlerinizin, çok aşırı borçlanmanızın olmasını istemiyor. Çalıştığınız kurumun kurumsal ve üzeri dört, beş, altı ya da bir senedir o iş yerinde çalışmanızı istiyor. Gelirinizin iyi olmasını istiyor. Puanınızın bin dört yüz, bin beş yüz ve üzerinde olmasını istiyor. O rakamları alabilmek için ayrıyetten çalıştığınız kurumun da sahibinin vergi borcu, Bağkur borcu veya sicili bozuk veya icra takibi olmamasını istiyor. Artık detaylı herkese Sky Limit, Plus Limit açılmıyor. Yoksa limit kapatma yok. Eğer iyi müşterisiniz, daha yüksek puanınız, daha yüksek geliriniz varsa Sky Limit, Plus Limit alınabilir. Hiçbir banka limit kapatamaz. Kapatmaz, azaltır veya mevduata döner veya başka bir yatırımda veya krediyi birazcık azaltır ve seçer. Eğer doğru yerde, doğru zamanda, doğru bir kredi danışmanlık almak istiyorsanız bizleri takip edip Kredim Benim'e ulaşmanızı isteriz. Her konuda sorup soru, sorularınıza cevap verebiliriz. Hukuki olabilir, her konuda bilgimiz mevcuttur. Sevgiler, saygılar.